Herkese merhaba arkadaşlar, ben Acar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar skinimi gördüm. Tabii siz bu skin'i bilmiyorsunuz. Bu arkadaşım hediye etti. Güzel bir skin arkadaşlar. Bir de bugün texture pack'teyim arkadaşlar. Üşenmezsem linkini vereceğim. Dur. Hadi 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 hadi, alırım bir dal. Bundan sonra direkt şeye koşacağım. Ve koş. Hemen şunu giyelim. Evet, hemen gidelim arkadaşlar. Bu arada bundan sonraki videoda bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Video gelme sıklığını üzerine anlatacağım arkadaşlar. Ondan sonraki videolarda da konulara başlayacağım yavaştan. Bu arada belki adam gelmez iş. Zone 85 arasında bayağı bir rotam var arkadaşlar. Hepsi de güzel rotalar yani. Güzel itemler çıkabiliyor şimdi. Iron pantolonumuz oldu. O da güzel. Bu videonun arkadaşlar render'a koyarım mı koymam bilmiyorum. Canım sıkılırsa koyarım, canım sıkılmazsa koymam. Bana bağlı. <laughs> Neyse. Öyle pek bahsedecek bir konu yok arkadaşlar işte. Böyle şu ikiliye bakalım. Aha. Bu ne? Bak şunu merak ettim. Diamond. Güzel. Bakalım. You crafting sword diyor. Adamlar team galiba. Bu arada arkadaşlar 0.13.0 çıkmış. Onu da bir yerden bulup indireceğim zaten. Ben merak etmeyin. Şimdi baskın yemem inşallah. Çünkü baskın yediğimde çok uyuz oluyor. Yok çıktı. Adam geldi sanırım ya. Ben buraya bakmaya gelmişim. Neyse. Bugün full damage yemiyoruz. Çok merak ettim şu an. Büyük ihtimal yemiyoruz. Aynen yemiyoruz. Güzel. Texture pack de bir garip geldi ya böyle full default oynadıktan sonra. Bir dakika.
Ha, güzel. Apple'da çıktı mı? Güzel. Bu arada arkadaşlar, videoya like atarsanız sevinirim. Videonun başlarında söylemeyi unutuyorum. O yüzden sonra söylemek güzel oluyor. Hadi gidelim bakalım. Şöyle bir de envanter düzenimi de yapayım bir dakika. Şöyle bir gezip gereksiz olanları koyacağım. Arkadan ses gelirse özür dilerim arkadaşlar. Annem konuşuyor. İşten yeni geldiğinde zaten hep konuşuyor. Neyse. Şu baltayı da böyle alacağım. Steak, apple, bu, bu, ne bu. Şunu şöyle aldık mı can dolduruyor. Ya bu değil. Oğlum. Annem konuşuyor. Anne. Sus. Ya. Burada chest yok. Resim dersinden konuşuyorlar ya. Resimden nefret ediyorum zaten. Allah. Oha, adam ölmüş. <laughs> Abi. Ben ölmüşüm burada. Tamam. Peki. Ortaya gidip chestlerin yenilenmesini bekleyeyim. Ah. Aynen chestler yenilendi abi. Orada şu chest'i açalım. Yok çıkmazsa iyidir. Çıktı. Niye son demedim bilmiyorum. Neyse, hemen ortaya yardıralım arkadaşlar. Bu arada ben şu deep falan nerede bizim bu abi fullmüş lan. Bana küçük geldi. Sürekli iPad'de oynayınca. Burada teamler var arkadaşlar. Bu teamleri bir dağıtırsak bu arada koşuyor mu? Koşmuyor. Boş boşuna zıplıyor. İşte. Keşke burada olsa SG falan çıksa, normal SG. Şuradan hadi Iron Chestplate. Abi her şey çıktı, bir Iron Chestplate çıkmadı. Adamlar şimdi büyük ihtimalle siz arkadaşlar ortadalar. Evet, bir tane adam ortada. Da ikisi de ortada. Oha. Çocuk adam no varmış.
Sen canını hadi ikili team'i dağıtabilirim. Oha. Ah, öldüm. Öldüm. Kaç. Gitti. 3 kişi kaldı arkadaşlar. Şu kolunu. Abi. Sen gelsene. Hadi. Başarabilirim. Hadi. Allah. Ekber. Abi yeter. Lan sen nasıl kaçıyorsun? Öl. Oh, öldü, güzel güzel güzel, çok güzel. Her yerde benim adım var. Bakın. Abi chain chestplate yarın. Benim armorum bokmuş. Şu an fark ettim. Neyse arkadaşlar. Bir iron chestplate çıkarmadık. Ha, iron kafa çıkardık. Şöyle sticklerimi alayım. Bir dakika kaldı. Yani bu böyle güzel oldu. Bir dakika. Batısını çok yavaş arkadaşlar. O zaman ben deathmatch geldiğinde başlatayım, yok durdurmayayım ya. Yani böyle gezinelim. Adımı zaten küçük bir ihtimal olsa da alabiliriz. Burada ben burada adalarımı görüyorum ya. Kendime vuracağım. <laughs> Çok şekillenmedim ya. Adamda da zaten fazla bir item yokmuş. Crafting table açabilirsem. Bir şey de craft edilmiyor ki abi. Hadi be deathmatch. 8 dakika oldu video şu an. O ayağa kalktı, ayaklandı falan. Hadi 1. Hadi 0. Adam ayrılsın, adam ayrılsın, öleceksin, öleceksin. Öl. Öl. Adamın tek vuruşluk can, hadi. Lavdasın. Abi, abi. Tamam. Dur, yemeğimizi yiyelim. Lan Iron Axe'e gel ya, bak şöyle yapma, uyuz oldum. Ya abi.
Ve GG. GG mi yazarım abi. Alırım dalıma. Neyse arkadaşlar, bence güzel bir video oldu. Evet, videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Beni desteklemek için abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere ve hoşçakalın.